Merhaba. Merkür geri hareketi var biliyorsunuz ki önemli bir pozisyon. Umarım ki güzel geçsin. Kova burcunda gerçekleşiyor. on üçün gecesi bugün, on dördünden başlamak üzere dört Şubat'a kadar geri hareketini sürdürüyor olacak. Kova burcu üzerinde gerçekleşiyor. Kova burcu bizim için yazılımlar, teknoloji, teknolojiyle ilgili konular, teknolojik firmalar, kullandığımız uygulamalar, her türlü dijital dünya ile ilgili konu var. Dijital dünya ile ilgili konu var. E, iletişim burada çok önemli. Tabii ki her şey dijital olduğu bir dönemdeyiz ve Merkür Kova burcunda geri hareket edecek oluyor olması da teknolojik şirketleri, kripto dünyasını, bütün yazılımları çok fazlasıyla etkileyecek. Çünkü dışarıyla olan ilişkimiz, sosyalleşmemiz, yeni fikirler algılamamız, insanlarla e, sosyal anlamda interaktif bir yaşam sağlayabilmemiz için aslına bakarsanız Kova burcu temasına bakabiliriz, yani bununla bağlantılı şeylere bakabiliriz daha doğrusu. Bu noktada Merkür'ün de bu alanda geri hareketi tabii bu yönleri fazlasıyla etkiliyor olacak. Bu alanlarla ilgili engeller, sorunlar, problemlerle karşılaşıyor olacağız. Bu doğrultuda işte Facebook, WhatsApp çalışmada hadi Telegram'a geri gidiyoruz gibi böyle bir gelgitler dönemleri olabilir. E, yeni çıkan app'lerin böyle bir anda aşırı popüler olup sonra bir anda sönmesi olabilir. Bununla bağlantılı olarak işte Twitter aksayabilir, hacklenebilir, işte Instagram'ınız gidebilir vesaire. Kripto para borsasında özellikle yatırımlarınız varsa bunlarla ilgili bir hacklenmeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunlara da çok dikkat etmek lazım. Çünkü Merkür geri hareketleri yazılımlarla alakalı olacak bu Kova burcunda. Çünkü Kova burcu dediğimiz gibi teknolojiyi, yazılımları anlatan, bugün yazılımlar aracınızdan tutun televizyonunuza, telefonunuza kadar, şu anda kullandığımız bilgisayarlara kadar bunların hepsi birer yazılım. Bu dilde e, bizim için herhangi bir aksaklık çıkabilir. Ona dikkat etmek lazım. Eğer değişmesi gereken bir şeyse zaten bize sorun yaratıyor ve artık vakti gelmişse artık bozulacağını görüyor olacaksınız. Bu yüzden yenisine gidebilirsiniz. E, genelde deriz ki aman yeni teknolojik cihazı alma, çok kullanmayacağım bir şey olacak, çok da önemsemeyeceksin gibi bir şey deriz veya aldığın zaman bozuk çıkabilir deriz. Evet. Eğer Merkür geri hareketi içinde alırsanız, yani artık bugünden itibaren bir teknolojik alet alırsanız e, dikkat etmek lazım. Neden? Bir, fiyatına dikkat etmek lazım. İki, istediğiniz şeylere gerçekten hizmet ediyor mu? Ona dikkat etmek lazım. Bunlarla ilgili işte ne bileyim sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Paket teslimatı ile ilgili sorunlar, problemler yaşanabilir. İşte bir gün derler, beş günde teslim ederler. Beş gün sonra gelir işte yanlış ürün gelebilir. Veya ellerimizde var derler, gelmeyebilir gibi noktalarda dikkat etmek lazım. Ben birçok şeyi Merkür geri hareketinde aldım. Herhangi bir ciddi bir sorunum olmadı. Sadece arabamla ilgili bir kere oldu. Bu da Merkür geri hareketinde zamanında ben bir üst model için gitmişken Merkür geri hareketinde o araba, araç, araba dükkanı, galeri, <laughs> galeriye Orada bir düşük modelini aldım. Yani hatta iki düşük modelini aldım gibi bir şey oldu. Dedim ki ya bu bana yeter. Bu da tam istediğim gibi kompakt bir Jeep işte. Bu da bana yeter, ne gerek var falan gibi, yarı fiyatına bir de. Ardından sekiz ay sonra değiştirdim. Çünkü tatmin olmadım. Yani ilk başlarda iki üç ay çok hoşuma gitti. Ama ondan sonra bir şekilde o şeyi bana veremedi. O güvenlik hissiyatını da bana veremedi. Sanki bir Jeep'e göre çok hafifti ve işte ne bileyim dört çeker olmasına ben çok bakıyorum. Çünkü güvenlik testlerine baktığımız zaman da gerçekten dört çekerin çok önemli olduğunu görüyoruz. Hani off-road yaptığım yok gerçi ama yeni viraja girerken, viraj alırken, işte ne bileyim dağ tepe bayır iner çıkarken, yani neyse yani kısacası o dönem sonrasında aracımda herhangi bir aksağında bir problem olmadan bir sonraki Merkür geri hareketinde şu anda bir buçuk yıldır kullandığım aracıma geçtim. Yani çünkü şu an hiç kullanmıyorum. <laughs> O da ayrı bir konu. Hollanda'da olduğum için öyle garajda yatıyor. Ama aracımda herhangi bir sorun, yazılımla ilgili bir problem, bir engel, herhangi bir problem yok. Yani bu yüzden de aslına bakarsanız rahatım. Yani öyle bir şeyimiz yok. E, bu doğrultuda buna dikkat etmek gerekiyor. Eğer Merkür geri hareketi içerisindeyseniz, e, kafanızda olmayan bir şeyi bir anda alma güdüsüne giderseniz bu bir sıkıntı yaratabilir. Eğer ben o dönem galeriye gittiğim zaman da kafama koymuş olduğumu alıyor olsaydım herhangi bir sorun yaşamayacaktım diyecek. Hala o büyük ihtimalle o aracı kullanıyor olacaktım. Çünkü o araç tam istediğim özelliklere sahipti. E, bu noktada Merkür geri hareketinde en önemli olan şeylerden bir tanesi, ben acaba yeni bir karar aldım mı sorusu aslına bakarsa. Eğer siz uzun zamandır zaten bir araç almak istiyorsanız ve bir türlü alamadıysanız, bu dönem fırsatlar oluştuysa almanızda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece ekstra dikkat edin, kontrol edin, bütün donanımlarına bakın, doğru bakın, inceleyin, iyi fiyat araştırması yapın gibi, yani biraz daha özen gösterebilirsiniz. Her türlü hukuki yazışmalar, avukatlarla ilgili anlaşmalar, e, dilekçeler, bunlarla ilgili süreçlerin tekrar kontrol edilmesi, defalarca okunması gereken bir nokta olduğunu da söyleyebiliriz. Doğru kararlar almak için önemlidir. Bazen böyle davayı kazanıyormuşsunuz gibi durup kaybetmeye gidebilir. Kaybettiğiniz dava düzelebilir. Merkür geri hareketlerinde bu tarzda şeyler olabilir. E, evraklarla ilgili eksiklikler, yanlış imza almalar, aa, dosya eksik, hesap eksik, işte şu eksik gibi birçok konuyla ilgili de karşılaşmalarınız mevcut olabilir. Bu dönemdeki yazılımlar, application'lar dediğimiz gibi hani çıktığı zaman genelde böyle evet patlayabilir bir dönem ama sonra hemen inecektir. Daha önce de bir application vardı böyle. Neydi onun adı ya? Stüdyo muydu? Neydi? Bir şey chat. Yani giriyorduk ya, Snapchat değil de. Vallahi şu an hatırlayamadım. Siz biliyorsunuz. Böyle davetiye atarak giriyordunuz falan. Orada konuşmacı oluyordunuz. Clubhouse. Evet. Clubhouse'u e, Ben çıktığı gün Merkür ve Venüs'le ilgili bir sıkıntısı vardı. Dedim ki yani çıktığı gibi Merkür geri hareketi bittiği gibi gidecek. İki kere orada program yaptım. Ee, yaklaşık üç bin dört bin izleyicimiz vardı o süreç içerisinde Clubhouse'da. Sonra ben durdum bir anda, yapmadım yani. Yapmamamın sebebi de buydu yani. Hadi evet başta çok iyi bir şekilde girdiler ama sonrası bir yere gitmeyeceğini öngördüğüm için durdurdum ve hakikaten demode oldu. Twitter'da yeni özellikler getirdi gibi. Bu Merkür geri hareketlerinde bu yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Bizim mesela application'ımız bitti ama Merkür ve Venüs geri hareketinin bitişini bekliyorum. Venüs geri hareketi daha erken bitecek ama Merkür geri hareketi tam dört Şubat'ta bitiyor olacak. Bu doğrultuda Merkür geri hareketi ne yapmamamız lazım? Kısacası çok fazla paniklemeyin. Öncelikle bu. E, acil kararlar almayın. Ne olduğunu bilmediğiniz konularla ilgili aniden e, hareketler yapmayın. Büyük ani kararlarla aldığınız fikirleri bir anda uygulamaya geçmek çok doğru olmayabilir. İlişkilerle ilgili konuyu gözden geçirmek gerekebilir. Eski sevgililer gidip gelebilir. Eski sevgililerin tekrardan gelmesi hayatınızda eksikliği gidermesiyle alakalı aslına bakarsanız. Bu yüzden eski sevgiliniz bir türlü hayatınıza geliyorsa, ona karşı bir öfkeniz varsa, sizi aldattıysa ya da size bir zarar verdiyse aslında sizin artık orada bir şey dönüştürmeniz gerekiyor. Affedin, gönderin ya da yüzleşin, gönderin. Tadını mı çıkartmak istiyorsun? Bir daha dene ama attachment sağlam, attachment'tan bağlanma, aşırı derece bağımlı olmadan. Evet, okey, hoşuma gidiyor, özlemiştim. İki ay, bir ay olduğu kadar. Aldatabilir yine ya da işte bir şey böyle olursa olur ama çok da umurumda değil noktalarıyla hareket ettiğiniz zaman da orada kazanabilirsiniz. Ben Merkür geri hareketinde barışıp ilişkilerini yıllarca süren insanları da biliyorum. Önemli olan buradaki nokta neyi, nerede hata yaptığınızı bulabilmek, nerede eksiklik yapıldığını, nerede sorun olduğunu bulabilmekle alakalı olan bir şey. Bu yüzden iletişim, ilişkiler, eski partnerler, eski arkadaşların gelip gitmesiyle ilgili bu konulara biraz daha dikkat etmek gerekiyor süreç içerisinde. Çünkü ilişkilerle ilgili genelde Venüs geri hareketleri daha aslında baskın diyebiliriz bu noktada. Çünkü Venüs geri hareketinde genelde bir karar alırız. İşte hayatım aşkını buldum gibi. Venüs geri hareketi bittikten sonra hayatın aşk olmadığını görebiliriz. Merkür'de de böyle, çünkü Merkür bizim için benim düşünceme göre astrolojik açılardan dolayı, özellikle düşüncelerime göre Merkür çok önemli haritalarda uyum, özellikle sinatri haritalarında. Çünkü iletişim her şeyin başında geliyor ve bu yüzden de biz Merkür geri hareketinde de buna bağlayabiliyoruz. O halde iletişimi dengeleyeceğim. Yarım kalan işleri bitirmeye çalışacağım. E, panik yapmayacağım, korkmayacağım. Yeni işlere girebilirim, yeni alım satım yapabilirim, imza atabilirim. Sıkıntı yok. Zaten siz bir şirket yönetiyorsanız her gün imza atıyorsunuz. Sadece tek sorun şu: yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme, yeni bir albüm, yeni bir ne bileyim kitap çıkartıyorsunuz, yeni bir şey yapıyorsunuz. Bu noktadaki şartları, yeni çalışacağınız şirketler olabilir, firmalar olabilir, bütün değerlendirmeleri tekrardan yapmanız lazım. Ya tamamdır olur gibi değil de bir dakika eksik gidik var mı? Bir avukata yollayayım bakayım, tamam mı? Avukata yolladım tamam dedi ama bir de şunu sorayım olur mu?
Gibi. Yani biraz daha sorgulayarak, biraz daha altına araştırarak hareket etmekte fayda var ama herhangi bir sıkıntı yok. Ben ofisimi hep söylüyorum, Merkür geri hareketini tuttum. Çok tanınan iyi bir astrologtur ama hani bizim aramız pek yoktur artık. O zaman da aramızda böyle bir huzursuzluk geçti kendisinden kaynaklı. Ee, hazmedemediği birkaç konu oldu benimle ilgili. Ondan sonra böyle bir saldırışa geçti. O dönemde bana dedi ki yani Merkür geri hareketi alacağım ofisini tutma, e, tutarsan geri gidecek diye. Ben de hayır, Merkür geri hareketinde bu bana fırsat olarak geri geldi. Çünkü ben bu fırsatı kaçırdım ve şu anda bana tekrar geri geldi. Dedi ki üç ay sonra ya da altı ay sonra oradan gitmek zorunda kalacaksın. sekiz yıl mı oldu? sekiz buçuk yıl mı oldu? Yani kira kontratımı çıkartayım göstereyim size. Hala devam ediyoruz ofisimizde. E, seviyorum. Bana şans getirdiğini düşünüyorum. Ev sahibim de çok tatlı bir adam. Çok da severim yani. Hani e, gayet de güzel gitti. Ne demek istiyorum burada? Eğer daha önceden Merkür geri hareketin gelmeden önce bir fırsat kaçırdınız, bir teklif geldi. Bu teklifi bu dönem içerisinde tekrar değerlendirebilirsiniz. Diyelim ki bir oyuncusunuz, size oyunculuk teklifi geldi ama bir türlü değerlendiremediniz ve kaybettiniz. Ha işte tekrardan burada belli şeyleri kaydedebilmek, toparlayabilmek adına bunlar da önemli oluyor olacaktır. Yani bu süreçte e, tekrardan başvurularınızı yapabilirsiniz veya gözlemleyebilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. İndirimli. Uzun zamandır ben bilgisayar almak istiyorum. Aa, indirime girdi yüzde otuz, yüzde kırk. Hemen al. Sıkıntı yok. Sadece istediğin bir bilgisayar mıydı? İstediğin bir yazılım mı var içinde? İstediğin şekilde mi kullanacaksın? Senin için kompakt mı? Yani sana hizmet eden süreçte mi? Buna bakmalısın. Eğer sen iPhone kullanıyorsan bir anda ya Samsung'a geçeyim dersen Merkür geri hareketi içerisinde, Merkür geri hareketi bittikten sonra Samsung kullanmaktan pişman olacaksın. Tamam mı? Ya da aynı tam tersi yani. Hani burada marka vererek söylemiş oluyorum ama aynı pozisyonda. Bu yüzden yepyeni, kafamızda hiç olmayan fikirler için çok doğru bir zaman dilimi değil. Lakin bugün ben evimi kiraya vereceğim mesela. İşte bir odası çok küçük mesela ve kafamda bir yani şöyle bir şey vardı ya, ben belki yemek odası kısmını camlı bir yer yapıp ayırabilirim ve orası ayrıyetten bir yedi sekiz metrekarelik bir oda olabilir. Ve bunu böyle kiralayabilirim belki diye düşünürken bugün bir arkadaşım geldi ve ya ben istiyorum aslında ama biz üç kişiyiz, ayırabilme ihtimalin var mı dedi mesela. Dedim why not? <laughs> Olabilir. Bu bir fırsat. Çünkü daha önce kafamda düşündüğüm, yapsam daha mı olur diye baktığım bir pozisyondayken görüyorum ki şimdi olabilir. Hani yeni düşünüyorum, okey. Odayı ayırırsam duvarla ayırmayacağım. Camla ayıracağım ki yarın bir gün başka bir ben burada oda istemiyorum dediği zaman ben o camı çıkarttırabileyim. Veya orası ayrıyetten e, cam mekanlı kapalı bir yemek odası olabilsin gibi. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Yani hiçbir şey yapmayacaksınız diye bir şey yok. Mesela benim evim kirada şu an. E, haftaya da kiracı çıktı diyelim. Kira kontratı istedi. Ne diyeceğim ben ona? Ay Merkür geri hareketi canım benim. Olmaz mı diyeceğim. Hayır. O diyeceğim gel. Hemen imzala. Merkür geri hareketi gitmeden imzala. İmzala gel otur diyeceğim. <laughs> Benim biliyorsunuz ki e, anlatmıştım daha önce, yedi sekiz yıl önce bir evim vardı Türkiye'de, artık bir, hiçbir şeyim yok Türkiye'de. E, o dönemde tapusunu daha almamıştım. İnşaat firması da benim danışmanlık verdiğim şirketlerden bir tanesiydi. Gayet iyi falan. Ondan sonra bu insanlar arkadaşlar tapuyu vermeden kaçtılar. Bana bile yani, öyle söyleyeyim size. Ama ben noterden satış yaptığım için zaten hani ona güvendim. Sonra öğrenildi ki bu evlerin üzerine hacizler kaldırılmamış. Ama ben o Merkür döneminde o eve teklif aldım. Yani sözleşme şirkette kaçmamıştı. Almak istediler. Dedim ki ya benim ev, hiçbir şeyim kalmadı Türkiye'de. Yatırımlarımı artık yurt dışında değerlendirdim. Türkiye'de de hani bir şeyim kalsın yani. Niye şey olsun falan derken Merkür geri hareketi de vardı. Ya dedim Merkür geri hareketi de geldi. Hani durayım bir falan gibi bir şey söyledim. Eğer durmasaydım, yani o fırsatı değerlendirmiş olsaydım e, şu anda parasını almış olacaktım. Şu an hala davamız devam ediyor. Kazandık. Okey. Yani alacağım tapumu vesaire ama e, anlatabiliyor muyum buradaki noktayı? Merkür geri hareketleri de aslında bazen kısmettir yani. Tam Merkür geri hareketi bittiği gün kaçtılar ya. Böyle bir şey olamaz yani. <laughs> Hani diyeceksiniz ki kaçacağını bilmiyor muydunuz? Vallahi bilmiyordum. Yani çok enteresan kaçtılar. Bana bile hiçbir şey çaktırmadılar yani ki ben yani bayağı danışmanlık verdim onlara. Her projelerini ben onayladım. Bunu yap, bunu yapma, bunu yap, bunu yapma. Hani ben öyle iç şirketin içinde dosya dosya incelemiyorum ama şirketin sahibi geliyor veya C E O'su, genel müdürü geliyor. Diyor ki hani Anılcığım bunları planlıyoruz. Yaptığımız planlar doğrultusunda buraya bunu inşa edeceğiz. Bunu bunu buraya yapacağız. İşte burada bu projeyi çıkartıyoruz. Hatta bir tane proje çıkarttılar. Ben yapmayayım bu proje tutmayacak dedim. Onlar böyle maketini hazırladılar. İnsanlar göstermeye başladılar. Hop patladı o proje, tutmadı. Kapattılar hemen. İşte ne bileyim bir kule inşa edildi. O kuleyi dedim ki onay verdim, onu yapın falan filan diye. Kuleyi bitirdiler, kaçtılar yani teslim. Yani tapuları teslim etmeden. Bunun gibi süreçlere hep dikkat etmeniz lazım. Yani bulmanız gerekiyor ne olduğunu, ne anlama geldiğini, nasıl olduğunu bu süreçleri. Kendinizi test edeceksiniz. Yani sizin kafanızda var mıydı, yok muydu? Benim kafamda vardı ev satmak. Merkür geri hareketinde dedim ki ya her şeyi sattım, satmayayım, hadi kalsın bu da dedim yani işte. Anam oturur, babam oturur, ne bileyim işte abim, çocuklar oturur, bir şey olur yani. Hani ben yokken veya kendim geldiğim zaman ev çok büyük bir evdi çünkü. Gelirim hani hep beraber aile olur. Neyse yani kafamda bir şeyler oluştu. Şu an çok hatırlamıyorum o zaman net olarak. Böyle bir pozisyon vardı. Bu Merkür geri hareketinde ani bir kararla bundan vazgeçmiş oldum. E, ve onun sonrasında da bu sıkıntıyı yaşamış oldum yani. Hani ben yaşayayım sıkıntı değil, benden sonra olan insanlar sıkıntı yaşamasındansa hani ben tercih ederim çünkü o pozisyonu yaşamayı daha kötü. Yani ben üzülürdüm o zaman başka diğer e, yeni alıcılar için.
Ya belki daha da sıkıntı olacaktı yani. O da olabilir. Bu açıdan bakarsak aslında. Ee, bu noktada Merkür geri hareketinde yeni bir şeyleri yapmakla ilgili dikkat ettiğimiz gibi işte eskilerle ilgili ilerleyebiliriz. Yeni anlaşmalar da yapabilirsiniz ama kontrol, check etmek, double check. Her şeyi kontrol edeceksiniz. İşe başlıyorum. Anlaşma var, şartlar var. Her şeyi yazacaksınız. Müdürle konuştunuz mu? Bir üstüyle konuşacaksınız. Konuştunuz mu? Yazacaksınız. Diyeceksiniz bu şartlar, bu şartlar, bu şartlar, bu şartlar, bu şartlar değil mi? Evet diyeceksin. Böyle göstereceksin ya da şey yapacaksın. Bunlar çok net bir şekilde hallettiğiniz zaman çok sıkıntılarınız olmaz. Beyaz eşyalarınızla ilgili arızalar, problemler varsa da eğer bir yazılımı update etmeniz gerekiyorsa etmediyseniz bu dönem öyle ya da böyle ettirecek size sistem. <laughs> Onu söyleyeyim. Ya da e, diyelim ki bulaşık makinesi, çamaşır makinesi artık ayvayı yedi ya da bakım istiyor, motoru değişecek, değiştirin. Yenisiyle almanız şart değil. Yani e- ekonominiz ne kadar yeterliyiz ama bir yenilenme, değişimle ilgili konuları sağlamak zorunda kalabilirsiniz. Merkür geri hareketi eksik kalan, yapamadığınız, bir türlü zaman ayıramadığınız şeyleri yapabilmek için, zaman yaratmak için çok uygundur. Çünkü Merkür geri hareket ederken zaman, düşünceler biraz daha yavaşlar. Biraz daha giderler. Çünkü Merkür hızlı bir planet. Bir anda geriye doğru geldiğini düşünün. Biraz daha yavaşladığını, ağırla, ağırlaştığını düşünün ve geri gittiğini düşünün. Artık sanki e, bir durak önceye gidiyor. Metrobüstesiniz, gittiniz beş altı durak. iki durak önceye gidiyor. Diyor ki aha bir dakika burada bir işim vardı, bunu da halledeyim. Ya da metrobüste geçiyorsunuz. Aa şuraya gitmem lazımdı deyip gidiyorsunuz Merkür direkt hareketinde. O dükkana girmiyorsunuz. Ama Merkür geri hareketinde şöyle diyor. O dükkana gitmem lazımdı. Merkür geri hareketi geldi. Hop o dükkana doğru iki durak aşağı geriye gittim ve dükkana girdim. Mantık bu yani. Bunu takip ederseniz sıkıntı olmaz. Ama ilişkilere, yazılımlara, iletişimlere, teknolojik anlamda e-maillere, mesajlara çok dikkat edin. Yanlış yere yanlış şeyler atabilirsiniz. Ne bileyim işte nude atmayın. <laughs> Nude atarken e, kendinize e, Kerimcan vakası yaşayabilirsiniz. Ona dikkat edin falan yani öyle şeylere. Bunlarla ilgili şeyler olabilir. Türkiye'de biliyorsunuz nude attığınız anda hapishaneye giriyorsunuz. Yani saçma salak bir şey var. Bir tane kız Amsterdam Müzesi'nde e, yani seks müzesinde fotoğraf koymuş galiba. Ne koyduğunu da bilmiyorum. Müstehcenmiş, beş yıl ceza almış falan. Yani böyle saçma sapan e, müze lan yani. Hadi ne, ne saçmalıyorsunuz yani. Hani çok çok saçma sapan şeyler var e, ülkemizde de ilgili. İnşallah düzelir bu fikirler, bu bakış açıları. Çünkü önemli bir dönem. Yüksek öğrenimler, eğitimler, yazılımlar yine bunlarla ilgili çok değerli olacak. O yüzden bence değerlendirin.
App'imiz de bizim dört Şubat'tan itibaren çıkacak. Hem Venüs geri hareketi düzelmiş olacak hem Merkür düzelecek. Yeni eş zamanlılık hiçlikten e, gerçekliğe meditasyonu da dört Şubat gibi çıkıyor olacak. Şu anda ileri seviye meditasyon uygulayıcılarımız hepsi test ediyorlar, uyguluyorlar. Bu sefer hepsini test edip uygulatıyorum. Ben eminim zaten iyi olduğundan ama onlardan tek tek röportajları da alıp videolar yapıp onları da dinliyor olacağız. Dördüne kadar hayatlarında neler değişiyor ya da değişmeye başladı mı, bir şeyler oldu mu, bunları da gözlemliyor olacağımız özel bir meditasyon olacak. otuz üç dakika zaten çıktığı zaman duyurmuş olacağım. Sizler de satın alıp uygulayabilirsiniz. Bu süreç zarfında enerji merkezleri meditasyonu çalışmak haftada bir kesinlikle tavsiye edeceğim şeylerden bir tanesi olacak. on yedisinde zaten e, satsang var. E, ay döngüleriyle ilgili full moon var. Yani dolunay var. Bununla ilgili konuşacağız. Satsang olayını başka bir videoda anlatırım. E, ay ile ilgili güzel bir dönem, o, o, o güne ait bir ritüel veriyor olacağım. Yine YouTube kanalımızda da gurulara ve spiritüellere özel bir canlı yayın yapıyor olacağım o gün, bilginiz olsun. Bu video herkese açık. Burç yorumları tek tek yapmak istemiyorum çünkü zaten çok bir anlamı yok. Merkür geri hareketli. Genel olarak hepimizin dikkat etmesi gereken konular bunlar. Biraz daha kendimize sormak lazım. Eğer eksik bir şeyiniz yoksa zaten geriden bir şey gelmeyecek. Düzeltmeniz gereken bir şey yoksa zaten gelmeyecek. Bu süreçte ekstra göremediğiniz, edemediğiniz arkadaşınız, dostunuz, bunlarla konuşma, irtibat, bunlar daha fazla ön plana çıkar. Yani böyle süreçlerle yüzleşebilirsiniz. Uzun zamandır göremediğin dostlarla karşılaşabilirsin. Ha, geldiği gibi gidebilir Merkür geri hareketinden sonra, çok önemli değil. Anı yaşayın, tadını çıkarın. Önemli olan o anda neleri öğrenebileceğiniz, kendinize neler katacağınızla ilgili olan süreçlerdir. Merkür geri hareketi yılda bazen üç, bazen dört, altı, yedi, on, on beş, <laughs> yüz kere olsa yine de fark etmez. Planetler geri gider, ileri gelir. Önemli olan bizim bilincimiz nerededir? Bilincin iyiyse iyidir, bilincin kötüyse kötüdür. Mevlana'nın dediği gibi can evi arıyorsan cansındır. Değil mi? Yani bu nokta bizim için çok önemli. Sen neyi arıyorsan osundur. Bunu anladıysan işi çözmüşsündür dediği noktada bu. O yüzden siz ne arıyorsunuz aslında ve siz nesiniz? Aşk arıyorsan aşk, aşksın, değil mi? Dert arıyorsan dertsin. Yani bunlarla ilgili hep kendinize sorun, sorgulayın. Meditasyonlarda bir eğitim konusu bu ama e, bazen şunu soruyorsunuz ya, ya ben meditasyon yaptım ama çok en, bir sürü düşünceler geçiyor beynimde. O düşünceler zaten geçiyor beyninde. Sadece farkında değildin. Durduğun için artık beynin o düşünceleri fark etmeye başladı.
Ve sen bunu fark etmeden yaşıyordun. Korkuyordun, kaygılar, saçma sapan düşünceler, anksiyeteler, belki hepsi o beyninde zaten. Sen durup onu gözlemlediğinde görüyorsun artık. Aha bu diye. Bu yüzden sorunları çözebilmenin en büyük adımları da aslında yüklenmiş programın ne olduğunu, limbik sistemin, hayvan sisteminin bize güdülenmiş olarak ne sunduğuyla ilgili bir pozisyondur. Bunları da çözmenizi tavsiye ederiz. Kendinize iyi bakın. yirmi dakikalık bir videomuz oldu. Almost, değil mi? Ya geçmiş bile. Umarım yeterli bulmuşsunuzdur. Kanalımıza üye olun. Katıl seçeneğinden de Spiritüel Guru üyeliklerine katılabilirsiniz. Her ay düzenli olarak onlara ait videolar, canlı yayınlar da gerçekleşmekte. Önemli planet hareketleri, Merkür, Venüs geri hareketleri ya da ne bileyim genel olarak herhangi bir iyi bir döngülerde bunları veriyoruz. Guru üyelerine özel eğitimler, spiritüel grubuna özel üyeler, eğitimler, guru üyelerine özel indirimlerle yine birçok opsiyonu da var. Kanalımıza oradan da katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İnşallah çok güzel bir Merkür Geri Hareketi döngüsü yaşayın. Hoşça kalın.